Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, dün gelen haberlerden sonra belki herkesin hemen hemen haberi olmuştur. Ee, aynı gün bugün sizlere videoyu çekiyorum. Hatay'da bir büyük deprem daha yaşadık. Ee, saat sekiz civarlarında altı nokta dört şiddetinde bir deprem daha yaşadık arkadaşlar. Ee, çok şükür, şükürler olsun. Ee, sağ salim kurtulduk, bir sıkıntı yoktu. Zaten evlere girmiyorduk. Ee, şu anda dediğimiz gibi daha önceki ilk videomuzda ilk deprem olduğu zaman ben benim de hiçbir şeyden haberim yoktu. Hani sizlere haber vermek için videoyu çektim. Ee, şu anda da pek haberim yoktur ha, açıkçası. Hani yine geceden elektrikler kesildi. Ee, sonra gece yarısı geldi. Emin olun ki şimdi uyandık. Ben size yine bir haberdar etmek için çok mesajlar yine gördüm. Yine böyle sizlere ee, bir video çekmek istedim. Ama şu anda e, Hatay'ımızın duyduğuma, aldığım haberlere göre e, Kırıkhan, Antakya gibi e, çok hasarlı yerlerde e, yan yatan, hasar gören evlerde yıkıldığını söylendi. Ama e, yine haber aldığıma göre de orada şu anda bir can kaybı, enkaz altında kalan olmadığını söylendi. Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum arkadaşlar. Artık onu e, bu videomuzdan sonra yavaş yavaş haberlere bakacağım. Ne olduğunu falan inşallah öğreneceğiz. Ben de belki bu videoyu siz de izleyince ben de sizinle beraber her şeyden haberdar olacağım inşallah. İnşallah da hiçbir şey yoktur. Sadece e, Defne bölgesinde asıl e, büyük bu altı nokta dört şiddetinde deprem olmuş. O Defne bölgesinde e, köylerde biraz hasarlar varmış bildiğime göre. E, onu da tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah orada da yani ev yıkılmış, o olmuş, bu olmuş değil de inşallah canda bir şey yoktur. Kimsenin canında bir şey yoktur, bir sıkıntı yoktur. Bununla beraber zaten hemen e, gece saat sekizden sonra dokuz gibi ablamgil de geldi. Ben e, şimdi bakın, ben defalarca uzmanlar uyardı ve bu, ben bu uzmanlar tabii ilk başta Rabbimiz, daha sonra e, tabii ki de uzmanlardan bilgiler al-, aldık biz. Buna rağmen köyümüzde olsun, ablam da dahil bunun içerisinde, dedim ki eve geçmeyin. Şimdi ablam dedi ki e, tamam bir şey olmaz, biraz geçer eder, yok. Ama ben defalarca ablama da söyledim, dedim geçme, hani yapma, geçme, etme dedim. E, yine geçtiler. Köyümüzde de aynı şekilde çok kişi uyardım. Bizim köyde çok yaşlılar vardı. Dedim ki hani geçmeyin, biraz daha tedbirinizi alın falan dedim. Ee, geçenler oldu. Biz bunu bekliyorduk arkadaşlar. Uzmanlar zaten e, Adana ve e, Hatay havzasında dediler. Bir fay hattı var. O çok sıkışma yaptı ve orada bir patlama olacak diye söylendi aslında. Ee, ve bunu şahsen kendim olarak bekliyordum. Korkmadım aslında bu. E, bu deprem olduğunda aslında bir nebze de ben rahatladım. Nasıl rahatladım? Çünkü bugün mü olacak, yarın mı olacak, diğer gün mü olacak diye diye daha çok stres yaptık, daha çok korkuya e, bağladık kendimizi. E, en ufak bir artçılarda bile çok korkmaya başladık biz. Bu depremden sonra da uzmanlar çıkıp açıklama yaptılar. E, dediler ki, tabii dediğimiz gibi yine her şeyi bilen Rabbim, e, kendileri dedi ki bu fay hattı patladı. Artık sadece buradan dedi ki, bilmiyorum hani bu videomuzu Adana civarlarında izleyenler varsa biz de bunu söylemek istiyoruz arkadaşlar. Ne bileyim uzmanlar söyledi, biz de söylemek istiyoruz. Ee, belki biraz daha tedbir alma amacıyla Adana ve e, Kıbrıs tarafına doğru bir fay hattı diye biraz daha orada e, tedbirli olmaları için uyarı yaptılar. E, dikkate alalım arkadaşlar. Gerçekten dikkate alalım. Bakın bize söyledikleri çıktı. Biraz daha dikkate alalım. Çünkü e, uzmanlar da biliyorlar yani az çok biliyorlar.
Son depremde yani rahatlıkla dışarı çıkabildik ama bundan öncekinde o kadar şey oldu ki şiddetliydi.
Yok ha bu
Zor çıkabildik. Hani sağa sola bizi vurduğu için. Yani bu seferki yani şey yapmadı fazla öyle korkutmadı. Misal çocuklar için. Çocuklar çok korktuğu için sinirlendi bize.
bunda nasıl anne, bunda korktun mu diğer iki gibi?
Biz Mustafa. Yok, bunda ben korkmadım. Çok sakindim. Ama ben gökyüzü parlayınca zaten bildim deprem.
Gökyüzünü ben görmedim, sen gördün.
Ben gö burada duruktum, ben o ustayla konuşuyordum. Elektriğe baktım titredi. Aha dedim vallahi şey Hüseyin elektrikler gidecek bence. Öyle dememle elektrik gitti. Ama nasıl bir gökyüzü parladı. Ne sarı ne kırmızı. Böyle yükseldi bu minarenin boyunca böyle parladı. E, şimşek mi atıyor dedim Hüseyin, ne şimşek yenge duymuyor mu dedi, yer sallanıyor.
O ener enerjisini dışarı attı herhalde.
He.
Mavi ışık var.
Ben o zaman kadar koştum. Biliyorum soba çocuklar Mustafa bağırıyor, şöyle bağırıyor. Şöyle bağırdıkça Mustafa bağırıyor. Sadece dedim sobayı tutayım. Hemen namazlık vardı. Namaz kıldığımız yerde bırakmıştık. Aldım sobayı tuttum. Böyle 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 nasıl var ya. Sadece diyorum söyleyin Allah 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 değil.
Sanki ayağın altında ray var. Ön arkaya doğru böyle. Ben merdivendeydim.
Kızım şeyi sobayı tuturum ya.
Merdivende sanki ayağımın altında böyle merdiven bir şey ray koymuşlar gibi şu şekilde böyle.
He?
Şey yap.
Evlerin sesi var ya çat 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 böyle nasıl ama bir gurultu geldi.
Hmm.
Sanki yer altında bir tren geçiyor böyle. Gur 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 bir ses gitti. Şurada durmuştum yani dışarıdaydım. Anam anam. Yaşlılar var.
Acaba o uğultu sesi neyden kaynaklanıyor?
on üç on dört kişi şu çadırın içinde on dört kişi akşam kaldık.
Fay hattı abla. Patlamayan fay hattı patladı ya, o gitti.
He.
Enerji hızla gitti. Alttan vuu diye ses çıkarıyor.
He. He.
Oradan patlayınca ana, bu enerjisini orada boşaltıyor.
Aynen oğlum, sanki tren geçiyor gibi bir ses yerin altından böyle ses geldi. Sonra baktım bir şey böyle parladı. Yüksek. Ne kırmızı ne sarı böyle.
Benim abimsi gibi aynı.
Heh.
Yani Kurban olurum. Daha iki buçuk yaşında Hasret Mira.
Kurban olurum dedim. Ee, geçtim içeri zaten Mustafa bağırıyor le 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 le.
Hasret de işte soğuk
Ödü koptu.
Şimdi burada burada şöyle bir şey var bakın.
titriyorlar. Montlarını hemen getirdim.
Normalde çocuklar biraz büyüklerde iş bitiyor.
Heh.
Niye? Biz şimdi çocuklara anneyle baba biraz sakin olsa çocuklar korkmayacak. Ben ne diyorum mesela şöyle biraz tedirgin bağırıyor şey yapıyor. Ben diyorum hayır hayır Mustafa diyorum ben sallıyorum beşiği be, şey.
Yaşar amca sallıyor diye şey.
He he sallıyor baba amca dışarıda sallıyor dede sallıyor diyorum. Şeyi bak çadırı.
Ama
Ben de elimden gelince çocukları işte sakinleştirdiğim için
çağırıyor hala. Hala bize gelin hala korkuyor hala.
yani bakıyorum herkesin çocuğuyla benim çocuklar arabada anne dışarı çıkacağız, anne dışarı çıkacağız.
İşte
Maşallah şey yapma ama Hasret Mira biraz ürktü.
şöyle bağırdı bağırdı ondan korktu.
İşte anne korkuyorum korkuyorum dedi. Sonra dizime uzandı yattı. Şey yapmadı.
Ama gerçekten ya Allah kimsenin başına vermesin. O evin sallantısı, o evin sesi böyle nasıl şık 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 böyle sanki bir şeyler birbirine değiyor ya.
Amin. Ya şey oynuyor ya ev sağa sola sağa sola oynuyor.
Evet.
Aynen Antakya'daki
Gerçekten ya.
Hmm.
görüntüyü şey yaptı. Yani tamam sarsıldık da o kadar sarsıldığımızı ben fark etmedim. Şu en sonki şeyde.
Şeyi akşamkiden mi o televizyon vermiş?
Ama şey yapmadı.
Abingil de televizyondan atmışlar bize. Ama ben o tarlağı zaten girer girmez oğlum dedim.
Ben dedim kesin yani hani üç ya da dört şiddetinde meğer altı nokta dörtmüş.
Bir yerde tavladı.
Nasıl üç dörde üç dört olur mu?
Altı nokta dört. He.
Bilmiyorum ben acaba şey fark edince hemen dışarı koşarak gittim ki hissetmedim
Ama bayağı sallandı ha.
O şeyden panikten manikten belki hissedemedim.
fazla.
Valla bu sefer panik yapmadım hiç. Koştuğum gibi he sobayı tuttum.
Yo ben de yapmadım yok.
Sadece dedim kızım Allah deyin, Allah deyin, bağırmayın, Allah deyin.
Ben de merdivende Elçin'le konuşuyordum işte. Yengesi hepsi gelmişler, çamaşırlar var, makineye attım. Dedim Esra istiyorsan dedim dışarıya çamaşırlarını selim kadın yani. Zaten buradalar. Daha öyle konuşuyorum. Elektrik gitti. Merdivende durmuşum. Merdiven ayağımın altında ray gibi sallanınca zaten içeri kaçtım. O ara Deniz meğer beni arıyor. Bağırıyormuş Özlem Özlem. Ben hiç duymamışım. Çocukları almış hemen dışarı kaçmış. Ben de sonra zaten dışarı.
Şimdi şöyle bir şey var. Tamam insan panik yapıyor. Tedirgin oluyor. Psikolojikman korkuyor ediyor. Ama aslında büyükler biraz daha sakin olsa. Şimdi
Heh.
Aynen.
artçılar olacak. Bizim burada Hatay'da biraz daha artçılar devam edecek.
Aynen, aynen. Sık sık olacak onlar.
Şimdi e, duyduğum haberlere göre bizim bu Reyhanlı ilçesinde e, ablam de söylüyor. Dışarı kaçmaları, bağırmaları, çığlık atmaları
Heh, heh.
Ambulans sesleri, polis sireni, ben çal anne
e, yani
Kapatayım mı?
şey gel kızım.
onlar bile gerçekten insanın psikolojisini bozuyor.
Ya.
Hani çocuklar ne oluyor ne oluyor bir şey yok dedim.
Büyükler biraz daha sakin olsa.
Elektrik kesilmiş diye herkes korkuyor o yüzden o öyle sakinleştirmeye çalıştım çocukları. Sonra arabada oturdular sakin sakin.
Düşününsene.
Hatta dışarı çıkmak istediler. Çok şükür fazla öyle korkmadılar diye.
Hmm. İşte düşünsene yani deprem oluyor ve e, yanda biri çığlık
Yani sen korkmadım.
Ne durumda olursa kullan, o çocukların
atıyor, biri bağırıyor. Yani
Şeyi, o, gördün o komşular geldi, ihtiyar adam bile titriyor titriyor.
psikolojisi de önemli.
he.
Şurada sandalyeye oturup ama o dedim nasıl dışarıda oturursun? Hemen çardağın içine koydum, üstüne battaniyeyi sardım. Böyle titriyor ya yazık. O, o için yandı o ihtiyarları.
yirmi kişi oturduk çadırda.
He,
Hatice,
Biz on,
Herkes.
Hatice ablaya diyor ki Hatice abla biz en son
on dört, on beş kişi bu çadırda. Orada da dört mü beş kişi kaldı.
daha fazlaydık yani.
He.
Daha fazlaydık bence.
Akşam yattıklar böyle hepsi kuzu gibi. Saat dörde kadar yatmadım.
Hatice abla diyorum en son Samsun'dayken biz seninle birlikte gece geçirmiştik.
Öyle.
Kaç sene önce.
Ne?
Dedim vallahi Hatice kalktı gitti dedim.
Bekardım o zaman.
Vallahi ben namaz kıldıktan sonra biraz kestireyim dedim. Zaten kestirdim bir saat kadar. Ama uyumadım hiç. Niye Mustafa'nın korkusu çok şey yaptı beni.
Sen zaten yüzünden anladım. Sen biraz stresliydin.
Ben korkmadım ama Mustafa'nın o bağırması.
Şimdi şöyle biraz panik yapınca Mustafa da çok
Ağlıyor. Hala
Şöyle çok
panik.
buraya gelin.
bağırdı.
Hala biz korkuyoruz. Hala buraya gelin.
Ne?
<laughs> Nasıl ağlıyor telefonda?
Çok çok panik yaptı.
Aşırı panik yaptı. Allah yardım eylesin.
Hani ben
Yani bir de
Rabbim kimseye göstermesin.
koronadan sonra panik atağım olmuştu ya. Şöyle diyor. Abla benim gibi ol. Abla panik atağın olmasın. Abla senin ol. Abla diyor haklıymışsın. İnsan elinde olan bir şey değilmiş diyor. <laughs>
Yok vallahi.
ben ama bu depremde dedim ki evler gitti. Ben dedim gitti yani.
Ama biz gördük, Rabbim düşmanıma
Yani bu şeye
Ama herkes bana diyor işte normalde sende panik atak var.
göstermesin.
Hani nasıl böyle ayakta durabiliyor? Nasıl sakinsin bilmiyorum. Allah tarafından herhalde.
ne sakindi.
Sakinim yani bir şey olmadı. Herkes dışarıda Mehmet.
Gene
Deprem oldu çıktı ya. Ben geri içeri girdim. Çocukların montunu alıp çıkıyor. Bana bağırıyorlar. Ne yapıyor dedim. Çocuklar üşüyor.
Ya ne yapsın aynen.
Montlarını aldım çıktım.
vallahi kurban oldum.
Çok şükür çok şükür bunu da atlattık ama biraz daha rahatladık.
Şükürler olsun. Biz gene aha bir adım atıyor dışarıdayız. Ya şehirdekiler ne yapsınlar her kat binalarda, apartmanlarda.
Şimdi onu
Rabbim onlara yardım etsin.
onu bırak, şu anda bizim çoğu yerden haberimiz yoktur. Biz şimdi sabah erken saatlerde bu videoyu çekiyoruz ama şimdi o Defne ilçesinde oldu bu deprem.
Evet.
Şimdi Hatay'ın neresinde ne var
Zaten orada.
Şeyde de e,
bilmiyoruz. İnşallah bir şey yoktur.
İnşallah.
Reyhanlı'da da işte yıkılan evler olmuştu.
İşte Reyhanlı'da ben bir yer duydum ben.
Diyorum ya hani o panikle elektrik kesilmiş. Hani herkes İ H A'ya doğru böyle koşmaya başladı. Ne oldu dediler yani. Sonradan dediler ki ev yıkılmış ama galiba içinde kimse yok dediler. Yani ağır hasarlı evler.
Eski binalar.
Sadece Defne, o fay hatlarının geçtiği
Yok eski değil, ağır hasarlı.
Heh, Defne'ye vurmuş, bir de Samandağ'ına.
yerde, köylerde İnşallah bir şey yoktur inşallah.
İnşallah.
Eğer e, varsa da duyan varsa inşallah oraya yardımlar gider.
İnşallah. Şimdi dört tane e, kayıpları varmış, dört tane gösteriyor.
Hmm.
Ama nerede olduğu belli değil değil mi?
Heh, yok, daha belli değil. Dört kişiye ölmüş diye şey yaptılar ama yani abingil söyledi ha dedi, şimdi haberlerde söyledi. Zaten dedi
Yani bazen insanoğlu ağır imtihandan geçiyor. Bu da yani ağır
çok sabaha kadar
Tabii şükürler olsun.
imtihanımız. Allah
oturmuşlar
Bir
kolay bir an önce
televizyonları
e, enteresan durum daha.
geçirmeyi nasip etsin.
E, normalde hava arkadaşlar on gün boyunca e, güneşli gösteriyordu.
işte güneşliydi ha. Bugün bak
Bakın. Ve sıfır yağış. Parçalı bulutlu bile görülmüyordu. Dünkü o deprem esnasından sonra aradan bir saat geçti ya da iki saat falan geçti. Hava geceden hafiften yağmur çiselemeye başladı. Şu anda hava yağmurlu. Bakın Rabbim.
Acaba şey yerden enerjisini şey yaptığı için mi?
Yani şükürler olsun sana ya Rabbi.
Yani işte Rabbim diyor ki, Rabbimin işte Rabbimden başka kimse bilemez. Neyin ne olacağını, ne zaman yağmurun yağacağını, ne zaman yağmur, ne zaman güneş olacağını kimse bilemez. İşte o depremden sonra da gördüğünüz gibi ee, kapkara bir bulut sardı ve yağmurlar başladı.
Ne yapıyor anne?
on gün boyunca yağmur yok dediler. Ne o?
Yok şeye, Hazal'ın şeyini çıkarttım da montunu. Al bunu Hazal'a ver.
Bu esnada ee,
Şeye takıcı şarjını.
Anne şule de var. Bu olur mu ki? Şule dedi
Yok.
şöyle bir şey daha var arkadaşlar.
bende var.
Olmuyor dedi, kaldırmıyormuş.
Bunu da özellikle üzerine e, basa basa söylemek istiyorum.
Bak hele o mu bu mu? Bak bu bence çalışıyor. Dene buradan.
Biraz bu sanki benziyor.
E, şimdi AFAD'dan gelen
Bilseydim şeydeydi içeride.
Dene.
Deniz bana dedi telefonu
e, kişiler,
Yok bu ezilmiş, bu
bana
mühendis mesela kişiler var.
olmaz. Ama bunların ikisini dene bir.
Şöyle size izah edeyim bakın.
Şey o, o.
Gelip evleri kontrol ediyorlar arkadaşlar.
Ha bu şey Emirhan'ın.
Çok güzel, tamam, sağ olsunlar, geldiniz kontrol ettiniz. Şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar bakın. Kapıdan giriyor, tamam mı? Geldi kapıdan girdi, eve baktı böyle. Sonra geldi. Şuradaki kirişe iki tane çekiç tak tak yaptı. Oradaki kişi iki, kirişe iki tane tak tak yaptı. Kapıdan kafasını şöyle böyle bir baktı, geri çıkardı kafasını. Baktı çıkardı. Sonra geldi şu yan tarafa baktı. Sonra gitti o yan tarafa baktı. Tamam dedi. Ya şimdi böyle bir şey olamaz. Bakın. Neden olamaz?
Ya işte onu da dedim.
Şimdi bunlara baktı. Sonra ben dedim ki beyefendi bakar mısınız? Şimdi sen baktığın yerler ki yani o çekici vurdun, buraya vurdun. Dedim ki sen bu çekici vurduğun yerin arkasını gördün mü? Görmedin. Dedim abicim gel şuraya bir bak. Bak. Burayı gördün mü? Dedi ki görmedim. Ben gösterdim arkadaşlar bakın. Kendim gösterdim. Tamam dedi. Buranın fotoğrafını çekti. Dedim iyi. Buraları gösterdim dedi duvar. Tamam dedim. Sıkıntı yok. Kendisini getirdim arkadaşlar. Sonra içeriye geçirdim. İçeride bildiğiniz şu ek kirişler var ya, gidiyor boylamasını. Onlarda iki tane çatlak var. İçeriye geçirdim, onları gösterdim. Dedim abicim sen bunları gördün mü? Dedi ki görmedim. Dedim abi sen dedim bunları görmedin. Sadece bu dışarıdaki kolonlara baktın, yanlara baktın. Dedim çekip gidiyorsun. Dedim böyle bir şey olamaz. Bak insanların canı bu kadar ucuz değil. Böyle bir şey yapamazsınız. Hadi bize söylediniz. Biz, ben şahsen dedim ki ben güvenmiyorum. Senin dediğine de fazla kale almıyorum dedim. Ben senin lafına göre evime girmem. Peki arkadaşlar. Burada bizim köyde de üç dört tane eve bizzat kendim de gittim. Bunların yanında gittim. Aynı şekilde hepsini yaptılar ve bizim evden daha kötü. Bakın daha kötü. Yani bize onlara göre hiçbir şey değil. Onlara da sadece ek kolon, bir tane ek kolon yap, otur, bir tane şunu yap, bunu yap. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Yani böyle bir şey olamaz. Hadi o insan geçti içeriye. Bakın altı nokta dört büyüklüğünde oldu. İki gün önce geldiler ve bugün altı nokta dört büyüklüğünde oldu. Hadi o onlar da ona güvenerek içeriye geçtiler.
Geçtiler. Ne olacaktı arkadaşlar bir şey olsaydı, Allah korusun. Yani ben bunu hiç şey yapmıyorum. Bakın bunu da sonradan gördüm. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl çatlamış? Buraları hemen sağ olsun bizim evi yapanlardan, ustalardan hemen istedik. Sağına soluna bunlardan attırdık. Niye? Ortadan patlamış. Bunu da görmedi. Bunu ben gördüm arkadaşlar. Gittikten bir gün sonra geldim. Buraya vurdum vurdum vurdum. Ufak bir çatlak gördüm ve ufak bir çatlağın arkasında böyle bir çatlak olduğunu gördüm. Bu boylu boyuna hem sağlı hem sollu ortadan bölünmüş bir şekilde.
Yok oğlum o bu tam artık bak.
Bir de diyor ki tam ortası, hani şu kirişle bu kirişin tam ortası.
Tabii ki. Ya bak tam ortası. Ha.
Yani diyorum böyle bir şey olamaz ya. Geldin sen çekici vurdun.
He, kaç çekice vurdu ya, ya az hasar.
Gördün mü?
Ya bunu hiç görmüyor musun? Ben torunlarımı bu evde koyacağım. Bak bu kiriş patlak. Bak o patlak. O patlak o köşe. Dört tane kiriş patlak olduğu halde bana diyor ki ne yarım az hasarlı. E bu demek ki adam bunları koymasa dün sallandığında burası düşerdi.
E şimdi bunlar e tamam bunu yaptın. E sen bunun altı nokta dördü hesaplamadın. Haydi içeride olanlar olsaydı.
Yani he, ben yok geri şeyime itiraz edeceğim.
Hadi bir şey olsaydı. Yani tekrardan zam tekrardan gelecekler ama böyle bir şey olamaz.
Tamam biz
Yazık.
e, tamam sadece demesinler girin.
İnsanların canı bu kadar ucuz değil.
Desin ki ne ablam bak bu tehlikeli, yapana kadar düzelene kadar girmeyin.
Girme he. Böyle bir şey söylesinler.
Yani bu kadar mı can ucuz ya?
Çoğu kişi bütün köyde arkadaşlar bu şekilde ve bundan daha kötülere girin dediler.
Yazık yazık, Allah korkusu olsun.
Bakın ben siyasete falan girmiyorum.
He? Bak şu kirişe.
Sadece olan şeyleri söylüyorum.
Bu sağlam kirişe bak nasıl patlıyor. Hiç buna bakmıyorsunuz mu?
Yazık yani insanlara bu bu şekilde.
Geldi çekiç elinde tık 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 tık. Tamam dedi ya hasarlı ama az hasarlı. İçerileri, duvarları açılma yapmış.
Şimdi az hasarlı demek ne demek? Girebilirsiniz.
Girebilirsiniz.
Oturabilirsiniz.
Ama benim torunlarım var. Bak kızım, dört tane çocuğu hepsi şehirden kaçıp köye yerleşiyorlar. Millet hep göç etti.
Olmaz. Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani bu veremezsiniz.
Olmaz olmaz.
Çünkü düşünsene ya altı nokta dört büyüklüğünde.
Ha? Biz çadıra razıyız. Desinler ki ömür boyu çadırda yaşayın. Razıyız. Yeter ki çoluk çocuğumuz canı saklasın.
Yani de,
Zaten ölen öldü, Allah rahmet eylesin. Bari kalana biraz değer verin.
olmaz olmaz. Gerçekten olmaz arkadaşlar. Yani şimdi dediğimiz gibi altı nokta dört büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. Belki tekrar tekrar söylüyorum, girin bakın. Yani o sallantıya bakın, arabalar bir tekeri havaya kalkıyor, diğer tekeri havada bakın. Ya bu ev zaten ilk depremde direncini kaybetti. Bütün evler aynı şekilde. Gelip de bunu söyleyemezsiniz.
Hayır, darmadağın oldu.
Yanlış.
Allah kimsenin başına vermesin. Yani akrabalarda bu kadar cenazeler oldu. Ya biraz değer verin şu insanlara, değer.
Olmaz yani. Bunu tam tesisatlı.
Tamam biz kendimizi düşünmüyoruz artık. En az şu çocukları, torunlarımızı düşünelim.
Yazık yazık. Yani bu şekilde olmaması lazım. Bu şekilde olmaması lazım.
Arkamda yavru yavruları
Yani bunu söylememin nedeni de yani biraz daha düzenli, biraz daha şey yapmalar lazım ya. Geldiniz baktınız, tamam yap, baktınız abla buraya girilmez, bekleyin. Bu şu vardır bu vardır, eviniz hasarlıdır, girmeyin etmeyin. Ya az hasarlı bir sıkıntı yoktur bilmem ne. Yukarıya mesela ben geldim kendisine dedim ki abi dedim yukarıya da bak, yukarıda bakın yani o ev bayağı yeni yaptık, bayağı bir yükü var aşağıya karşı. Ya sen diyor kafanı yorma diyor, ben diyor yıllardır bu işi yapıyorum diyor, ben girer girmez gördüm evi diyor, zaten ben notunu verdim diyor. Böyle bir şey olamaz yani gerçekten yazık. Yine siz ne olursa olsun, kim gelirse gelsin, ben bunu bir de bunun için söylemek istiyorum. Bak, baktıkları zaman da ee, sakın ama sakın bir süre daha evinize, bence kendimce söylüyorum, girmeyin arkadaşlar. Çünkü artçılar devam edecek Hatay'da. Ee, o artçılardan sonra büyük artçı olur mu? beş nokta artçılar da olabilir diyorlar. beş nokta dört de olabilir diyorlar. Ee, söylediklerine göre Rabbim bilir ama altıyı bulmaz diyorlar. Onun için arkadaşlar biraz daha tedbirli olalım. Kimseye değil de kendimiz bildiğimizi yapalım inşallah.
Ay Allah kimseye zarar vermesin. Rabbim kimseye. Allah düşmanıma bile zarar vermesin.
Kolay değil. Gerçekten psikolojikmen bittik arkadaşlar. Yani artık düşünün. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. İçtiğimiz su yok mu şişe? Onu içiyoruz mesela. İçtikten sonra şey yapıyoruz böyle. Koyuyoruz. O hani kırılıyor böyle şişeyi tuttuğumuz zaman. O şişe, pet şişe bir süre sonra çıt ediyor ya böyle. Ondan bile artık korkar olduk. Bakın ondan bile korkar olduk arkadaşlar. Yani şuraya nasıl? <laughs> Ne oldu şu?
O kirişten korkuyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bayağı yarılmış o kiriş.
Çok şöyle çok korktum.
Zaten direkt koyuklar altına bir şey yok.
Sepete koydum ha.
Ne?
Allah'ın izniyle inşallah Rabbim bir daha yaşatmasın. Ee, psikolojik ben de bittik. Öyle bir şey ki mesela böyle ge- özel, gündüzleri değil de mesela ben bazen de yukarıya çıkıyorum mesela bir şeyler olduğu zaman alıp geliyorum ama geceleri arkadaşlar şöyle eve baktığımız zaman sanki evden korkuyoruz. Düşünün yani. Şu anda öyle artık şeyden dolayı mı?
Şu kumruya bak nereye saklanmış.
O yok orada yiyecek var ya onu yiyorlar.
Hmm, yağmurdan. Eve baktığımız zaman evden korkuyoruz. Ve e, bir de ablalarımız yorum yapmış. Demiş ki e, Mehmet demiş o kadar şey yaptın. Yine yorumlarda vardı, yine okudum. Vallahi e, yorum yapan ablalarım, teyzelerim hiç gözümde hiçbir şey yoktur. Canımız sağ olsun, çocuklarımın canı sağ olsun, ailemin canı sağ olsun, milletimiz sağ olsun. Vallahi mal, mülk gelip geçer, hepsi geçer. Can sağlığı olduktan sonra hepsi gelir. Hepsi, hepsi gelir inşallah. Hiç hiç gözümde hiçbir şey yoktur. Yani Rabbim kimseyi yaşatmasın. Belki yaşadık, gördük. Gözümüzde hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey.
Hiç. Şükürler olsun. Bu halimize şükürler olsun. Ee, buradan e, dediğimiz gibi e, Hatay'ımızda bu büyük yine büyük depremden sonra yaralılarımıza Rabbim şifa versin inşallah. Ee, vefat edenler inşallah yoktur ama vefat edenler varsa Rabbim rahmet eylesin. Ee, enkaz altındakilere Rabbim bir an önce kurtulmayı nasip eylesin inşallah. Tekrardan Hatay'ımıza büyük ama büyük geçmiş olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Elimden geldiğince de sizlere arkadaşlar e, yine e, yaşadığımız bu hayattan da yine kısa kısa görüntüler sizlere paylaşacağız Allah'ın izniyle. Ee, sizlerden tek ihtiyacımız bizlere dua edin inşallah. Bol bol dua edin. Ee, geceleri uyumadan önce bol bol dua edin. Rabbim sizlere de yaşatmaması için bir bol bol Rabbimize dua edelim inşallah. <clears throat> İnşallah Allah'ın izniyle o eski günlerimize yine e, Rabbimin sayesinde geri döneriz. Sizlere bahçemizde güzel güzel videolarımızı yine tekrar tekrar paylaşırız. Güzel güzel yemeklerimizi yaparız. O güzel mutlu günlerimizi tekrardan Allah'ın izniyle döneriz. Rabbim sağlık verdikten sonra inşallah o günlerimizi de döneriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.